Kimlik değiştirmeye çalışıldı. Şimdi tabii bu şunu e, hemen belirleyelim. Buradaki sadece etnik bir değişim değildir. Önce etnik bir değişimle başlıyorlar ama asıl proje önce ideolojik olarak üretilmelidir. Mesela Şeyh Said Hadisesi hemen ertesinde Türk Ocakları'nın bin dokuz yüz yirmi altıdaki kongresi gelmektedir. Burada dil, şu, bu üzerinden asimilasyon, bölge halkının adetlerinin, ananelerinin aşağılanması. Yalnız buna şuna dikkat edelim. Sadece bölge halkının değil, Boşnaklar, Arnavutlar, Lazlar, Çerkezler de bu işin içine katılmıştır o kongrenin içerisinde. Mesela Bursa'da belediye tamamen yabancı dili yasaklıyoruz demişlerdir. Para cezası ve hapis cezasına çevirmişlerdir. Bursa'da kimler yaşıyor? Biraz evvel saydığımız unsurlar.
Evet.
Ve bunların da dillerini konuşmaları mesela yasaklanmıştır. Hani Batı illerinde de bu tarz uygulamalar e, yapılmıştır belediyeler tarafından. Yani bütün bir ülke satında bir şey başlıyor. Şimdi bu kafa yapısını anlamak için ben Afet İnan'dan bir şey aktarmak istiyorum. Çok kısa bir şey. Afet İnan'a biliyorsunuz bir takım çalışmalar yaptırılıyor. Aslında çok da bu işlerden anlayan bir insan değil. Çok da cesaretli de değil ama Mustafa Kemal kendisini buna itekliyor. Çok ilginçtir. Kitabında bir pasaj geçer. Der ki, Türk milletinden olup da kendisini Arnavut, Boşnak, Çerkez, Kürt zannedenler.
Evet.
Şimdi bunu derken şöyle yazar ama metin şöyledir. Türk milleti büyük harflerle yazılmıştır. T büyüktür. Ama Arnavut, Boşnak, Çerkez, Kürt'ten bahsederken hepsi küçüktür. Arnavut'un A'sı küçüktür, Laz'ın L'si küçüktür, Çerkez'in Ç'si küçüktür, Kürt'ün K'si küçüktür.
Bu dönüştürme projesini seninle alalım.
Şimdi bir e, toplumu, bir halkı e, yönetmenin e, en kolay yolu onu küçük düşürmekten geçiyor.
Kimliksizleştirmek.
Bunun en kestirme yolu ise onu e, karalamak. Şimdi sen az evvel e, asabiyet şeyinden bahsettin. E, İnsanoğlu iki konuda çok hassastır. Bunlardan biri din, diğeri asabiyettir.
Evet.
Zaten e, insanoğlunun hayatı dindir. Yani yaşamı zaten dindir. Önemli olan o yaşadığı dini kimi razı edeceği. Yani Allah'ı mı memnun edeceği bir din, Allah'ın razı, hoşnut olacağı bir din mi? Yoksa beşeri ideolojilerin, beşeri izimlerin, e, asabiyete dayalı, taassuba dayalı, başka ideolojik fikirlere dayalı bir din anlayışı mı? Hangisini tatmin edecek? Yani çünkü biliyorsunuz e, bir gecede bu halkın dini ortadan kaldırıldı. Dili ortadan kaldırıldı, alfabe harf devrimi. Mesela kültürü ortadan kaldırıldı. Yani gece alim yatan, evet, alim yatan sabahleyin cahil kaldı.
Alimler, alimler cahildi.
Bakın bu e, kendisinin yazdığı, el yazısıyla yazdığı bir sözdür.
Mustafa Kemal'i.
Mustafa Kemal'in. Bizim kutsal kitabımız bilgiyi esirgeyen, varlığı taşıyan, mutluluğu kucaklayan, Türklüğü yükselten ve bütün Türkleri birleştiren ulusalcılığımızdır. O halde felsefemizde din sözcüğünün tam karşılığı ulusalcılıktır.
Hıyanet-i Vataniye Kanunu'nun birinci maddesinin değiştirilmesi tamamen bütün bir ülkedeki Müslüman halkla ilgilidir. Dinin siyasete alet edilmesi kelimesi ilk orada geçer. Düşünün, halk Müslüman, bütün bir halk Müslüman, İslam'la yatıp İslam'la kalkıyor. Namazıyla, orucuyla, her şeyiyle. Siz dini bir e, kelime sarf etmesini, bir vaazda bulunmasını, bir söz söylemesini, birisine bir tebliğ yapmasını veya bu hususta üç beş kişi bir araya gelip örgütlenmesini bu kanunla yasaklıyorsunuz. Çanına ot tıkarım diyorsunuz bu madde sayesinde. Hıyanet-i Vataniye Kanunu bin dokuz yüz yirmide var. Eski bir kanun. Ama yetmiyor Müslümanları cezalandırmak için. Birinci maddenin değişmesi gerekiyor.
Birinci maddenin değişmesi gerekir.
Evet. Ee, Şeyh Said diyor ki eğer Allah ve din için kavga vermişsem basit dallarda asılmaktan perva etmem. Şimdi bu idama artık giderken bir nevi artık e, ahirete göç ederken kullandığı bir ifade. Şimdi bu nedir? Bu şudur. Bir kere e, hem o gün yaşayan insanlara hem gelecek nesillere bir mesaj bırakıyor. Bakın diyor. Bizim mücadelemiz Allah ve İslam içindir. Bu işin özeti budur. Bir, size bu hikayenin haricinde bir şey anlatmaya çalışanlar olursa sağdan soldan ileriden ortadan hiç fark etmez. Bilin ki doğruyu söylememişlerdir. İşte ben idam sehpasına çıkarken bunları tarihe kaydediyorum. Bir, yani bu radyo konuşmasına tarihi kayıt olarak girsin diye söylüyorum. Ee, Şeyh Said'e e, millet ve ulus kavramlarını kullandırtıyorlar. Buna dikkat edelim. Şeyh Said ulus kavramını hiç kullanmamıştır. Millet kavramını da din ve şeriat anlamında kullanmıştır.
İbrahim milleti yani.
Evet, İbrahim milleti anlamında. Hazreti Yusuf, yani Yusuf suresinin otuz yedinci ayet-i kerimesinde ne geçer? Ben kavmimin milletini terk ettim der. Buna çok dikkat etmesini istiyorum dinleyenlerin. Kavim ve millet kelimeleri orada yan yana geçer. İkisi ayrı anlamlardadır. Kavim ayrı şeydir, millet ayrı şey. Kavmimin milletini terk ettim ne demek? Kavmimin değerlerini terk ettim, yolunu terk ettim, şeriatını terk ettim, fikirlerini terk ettim, dinini terk ettim.
Dinini, dinini terk.
Dinini terk ettim. Dolayısıyla Şeyh Said millet kelimesini kullanırken din kelimesi anlamında kullanıyordu. Şehadet meselesine gelince Şeyh Said e, ömrü boyunca şahitlik etmiş bir insandı. O Kur'an'da ilk inen ayetlerde hani Hazreti Peygamber'e söylenen seni insanlara şahit olarak gönderdik. Şahitlik veya şehitlik İslam'ı yaşamaktır. Hayatın her veçesinde İslam mücadeleyi vermektir. Ama şahitlik bizi ölüm noktasında da bulabilir. Yatarken veya bir mücadelenin içerisindeyken, kıtal boyutunda vesaire. Ama <clears throat> eğer biz şahitlik kavramını, onun şehitliğini, şahitliğini gerçekten anlamak istiyorsak önce mücadelesini anlamak durumundayız. O ölmek için bir mücadele vermedi. O insanlarını kurtarmak, yaşatmak, İslami değerleri ayağa kaldırmak için ömrü boyunca bir mücadele verdi. Rabbi de ona e, şehadeti bahşetti.
Şehadeti.
Şeyh Said sadece bölgedeki Müslüman halkın hamisi değildi.
Şeyh Said ve onun, onun gibi olan şeyhler. Onlar bölgedeki tüm halkın hamisiydiler. Mesela bin dokuz yüz on dört olaylarına kadar gider aslında Şeyh Said'in bölgedeki önemi. Yani bin, e, İttihat Terakki'nin Ermenilere yönelik yapacağı şeylerin haber alınması üzerine ve fark edilmesi üzerine yavaş yavaş bölgede kıpırdanmalar başladığında e, Şeyh Said'i oradan sürmek isterler. Yani bu adam bu işlere karşı durur. O yüzden bizim politikalarımızı engeller diye sürmek isterler. Kendisine de böyle bir işte paşayı gönderirler. O da bunu bir sürgün gibi değil de işte güvenliğiniz için sizi şuraya şuraya götürelim şeyhim diye bir teklifte bulunur. O da onun istediği yere gitmez, anlar ne yapmak istediklerini. Gitmez, kendi istediği bir bölgeye gider. Ama bu anlamda mesela Ermeni mezalimine ilişkin olarak Şeyh Said'in fetvası vardır.
Bir alim, bir şehit, bir mücahit olarak Şeyh Said'i bir buçuk saatlik bir programa sığdırmak ne mümkün? Elbette ki mümkün değil. Hatta kitaplara sığmaz. Fakat e, şu bir gerçek. Bazen çok büyük ateşlerin e, ortaya çıkmasındaki en büyük etken çok küçük bir kıvılcımdır. Umarız ki inşallah e, bu tür programlarımız bir kıvılcım olur.